Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Artık yeter. Sabrımız taştı. Biz kamuda çalışan işçiler olarak 2025 yılı toplu iş sözleşme sürecine karşılanmayan taleplerimiz, ücret artışımız ve haklarımız için verdiğimiz mücadeleden asla vazgeçmeyeceğimizi her fırsatta dile getirdik. Bu kararlı duruşumuzun bir parçası olarak eylem planımızı kamuoyuna basın aracılığıyla duyurduk. Geçtiğimiz hafta 81 ilde iş yerlerinde önünde bildirilerimizi okuduk. Uyardık, çağrıda bulunduk. Dedik ki geçim derdi büyüdü, bu teklif toplu iş sözleşme değil, toplu oyalamadır. İşçiyi, emekçiyi açlığa mahkum etmektir.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Ve bugün eylem planımız doğrultusunda bir adım daha atıyoruz. Alanlardayız, meydanlardayız. Kitlesel olarak sesimizi yükselteceğiz. Değerli emekçi kardeşlerim, değerli basın mensupları. Fakat görüyoruz ki ne bizi duyan olmuş ne de halkın gerçekleriyle yüzleşen. Hükümet geçtiğimiz hafta Cuma günü yapılan toplantıda bizlere yine geçim şartlarına uygun olan kabul edilebilecek bir teklif sunmamıştır. Hatta öyle bir teklif ki işçinin emeği adeta yok sayılmıştır. Bize reva görülen ücret tüm ülkede işçi kardeşlerimiz ve kamuoyu tarafından üzüntüyle karşılanmıştır. Neden mi üzüldük? Bir söz vardır. Baltayı ağaca vurmuşlar, balta ağaca neden üzüldün diye sormuş. Ağaç demiş ki, senin bana yaptığına değil, sapın gövdendendir. Ben ona üzüldüm demiş. Bizi yönetenlere söylüyoruz. Bu ülke hepimizin ve biz ülkemize, milletimize hizmet ediyoruz. Siz bunu unuttunuz. Biz buna üzüldük.
Şimşek elini cebimizden çek. Şimşek elini cebimizden çek. Şimşek elini cebimizden çek.
Buradan meydanlardan bir kez daha sesleniyoruz. Biz emekçiyiz, biz işçiyiz, biz köle değiliz. Biz çalışıyoruz, onlar oyalıyor. Biz üretiyoruz, onlar görmezden geliyoruz. Taleplerimiz duyulana kadar, haklarımız teslim edilene kadar emek mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. İşte bu yüzden artık sokaklardayız, meydanlardayız, alanlardayız. Geçinemiyoruz, zordayız. Eylemse eylem, grevse grev. Meydanlarda mı yatacağız? Yatarız. Aç mı kalacağız? Kalırız. Zaten çalışan biziz. Zaten aç kalan biziz. Biz işçiyiz. Biz üreteniz.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Haklarımızı alana kadar direne direne kazanacağız. TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarıyla halkın yaşadığı gerçekler arasında dağlar kadar fark var. TÜİK'in verileri yaşadığımız geçim sıkıntısını yansıtmıyor. Mutfakta yangın var ama TÜİK hala güzel havalardan bahsediyor. Biz emekçiler pazarda, manavda, sokakta gerçek enflasyonu yaşıyoruz. Açıkladığınız veriler bu yangını ne söndürebilir ne de gizleyebilir. Pazardan eli boş dönen emekçi TÜİK'in verilerine değil cebindeki üç kuruşa bakarak yaşamaya çalışıyor. Gerçekleri görmek istiyorsanız TÜİK'in raporlarına değil işçinin boş tenceresine bakın.
İşçinin birliği sefaleti yenecek. İşçinin birliği sefaleti yenecek. İşçinin birliği sefaleti yenecek.
Ülkemizde vergi yükü işçinin, emekçinin sırtına bindirilmiş. Maaşlarımız daha cebimize girmeden %27'si eriyor. Az kazanandan çok vergi alan bir sistemde adaletten söz edilmez. Yanlış hesaplarınızın faturasını biz emekçilere ödetemezsiniz. Çıkıp bir sokağa bakın, çarşıya pazara bakın. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Kuru vaat değil, toplu sözleşme hakkı istiyoruz. Adil bir ücret, güvenli bir gelecek istiyoruz. Onurlu bir yaşam taleplerimizden geri adım atmayacağız. Emeğimizi yok sayanlar işçinin sesini duyana kadar susmayacağız. Sokaklardayız, meydanlardayız, alanlardayız. Yaşasın ve emek ve dayanışma mücadelemiz. Yaşasın işçinin onurlu direnişi. Yaşasın TÜRK İŞ emekçileri.
TÜRK İŞ nerede? Biz oradayız. TÜRK İŞ nerede? Biz oradayız. TÜRK İŞ nerede? Biz oradayız. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.